Herkese merhaba dostlar. Yeni YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz enerji sektörünün öncü hisselerinden biri olan dostlar Astor'da teknik olarak son durumu inceleyeceğiz. Hadi hep beraber videoya başlayalım. Tekrardan videomuza hoş geldiniz. Gelelim Astor'a. Astor biliyorsunuz ki son zamanlarda altmış yedi liralardan yüz otuz liralara kadar çok güzel bir yüzde yüze yakın bir rally yaptı. Ardından da yüz otuz liralardan yüz beş liralara kadar düştük. Tekrardan bir yüz on yediye kadar bir tepki aldık ve bugün baktığımız zaman yüz on lira bantlarında olduğunu görebiliyoruz. Şimdi dostlar Astor'da geçmişte bizlerin şu kısımda baktığımız zaman tam olarak şu noktada bizlerin çok güzel bir yükselen bir trendimiz var dostlar. Buradaki olan bu trend bizler için önemli ve değerliydi. Bu trendin içerisinde fiyatlama nereye kadar gidiyorsa gitsin bizler her zaman oyunda kalmayı bilmeliydik. Çünkü bizim için önemli olan şey yükseliş trendlerinin ne zaman biteceği değil. Yani önemli olan bittiği gündür. Bugün bitebilir, yarın bitebilir, belki de bir ayda sürebilir. O yüzden bizler burada hani trend ne zaman biter, ne olur sorusunu sormaktan ziyade her gün kapanışları baz alarak bizler için baktığımız zaman trend bitimleri çok daha önemli olacaktır. Şimdi Astor dostlar dediğimiz gibi altmış yedi liralardan yüz otuz liralara kadar çok güzel bir trendimiz vardı. Ve bu trend baktığımız zaman ortalama şu gün yani otuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde yüz yirmi iki lira kapanışa baktığımız zaman trendin aşağıdan gelen buradaki olan yükseliş trendin kırılımı ile beraber burada stop olunmalıydı dostlar. Bu bizler için önemli olan konulardan bir tanesi. Ha diğer bir taraftan tepede oluşan buradaki olan doji mum, yani öncekinde bir yeşil, ardından bir tepedeki olan bir doji, ardından gelen üç tane kırmızı mumlar. Tabii ki bunlarda baktığımız zaman bizler için her biri olumsuz vari durumlardı. Şimdi buradaki olan bu trend kırıldıktan sonra tabii ki bu bir yükseliş trendimiz. Bu trend kırıldıktan sonra doğal olarak ne yapacak dostlar? Yerini düşüş trendine bırakacaktı. Hemen şöyle yakınlaştıralım. Burada da bizler şunu görüyoruz fiyatlamanın. Buradaki olan tepeden ne yapıyor dostlar? Bakın bir aşağıya doğru bir düşüş. Ardından şu kısımda minik bir oyalanma yapıyoruz ve tekrardan aşağıya doğru bir düşüş daha gerçekleştiriyoruz. Yani baktığımız zaman her tepe birbirinin altında, her dip de birbirinin altında olduğunu görüyoruz. Bu tarz durumlarda yapacağımız tek şey dostlar nedir? Tabii ki de bizlerin buradaki olan dipleri ne yapmamız dostlar? Birleştirmemiz. Yani şuradaki olan dip, e, pardon buradaki olan diplerden ziyade özür dilerim. Buradaki olan dostlar tepki alım noktalarını yani dirençleri birleştirmemiz ve burada baktığımız zaman düşüş trendini ortaya koymamız. Şu anlıkta baktığımız zaman çok güzel bir düşüş bir trendi var dostlar. Nasıl ki bizler sağ taraftaki olan buradaki yükseliş trendinde Ne olur ne biter sorusunu sormaktan ziyade trend kırılımlarını, kapanışları baz aldığımız için burada da bu trend dostlar bugün kırılabilir, yarın kırılabilir, belki de bir ay sonra kırılabilir. O burada bizim için önemli olan durum tabii ki de trendin ne zaman kırılacağı sorusundan ziyade kırıldığı gün. Yani buradaki olan bu çizgi üzerinde hacimli net bir kapanış görmek bizim için çok daha iyi olacaktır. Diğer bir taraftan tabii ki de hareketli ortalamalar da var dostlar. Hareketli ortalamalar da bizler için önemli. yüz otuz liradan başlanılan dostlar düşüşle beraber bizler için baktığımız zaman şuradaki koyu turkuaz renkteki olan yüz günlük hareketli ortalama desteğimiz bizler için baktığımız zaman çok güzel çalışmış. Ortalama yüz beş buçuk lira bandı. Bakın bir, iki, üç, dört gün, bakın dört gün boyunca yüz beş buçuk lira bizler için çok güzel bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. Ardından aldığı tepkiyle beraber dostlar, nasıl ki geçmişte bizler için bakın özellikle şu kısımda kırmızı çizgi görüyorsunuz değil mi? Kırmızı çizgi bizler için yirmi günlük hareketli ortalama. Buradaki olan yükseliş trendlerinde hareketli ortalamalar bizler için destek görevi görürken yükseliş trendinin kırılımıyla beraber düşüş trendi başladığında ise bu hareketli ortalamalar artık bizler için destekten ziyade direnç görevi görecektir. Bu sefer de baktığımız zaman bakın dostlar hem şu kısımda bakın hem bu kısımda baktığımız zaman hem de bu kısımda baktığımız zaman iki bölgede de kırmızı çizgi olan yirmi günlük hareketli ortalamanın çok güçlü bir direnç olduğunu ve üzerinde bir kapanış yapamadığını, gün içinde geçsek dahi üzerinde bir kapanış yapamadığımızı bizler burada bariz net bir şekilde görebiliyoruz dostlar. Şimdi bunu tekrar şuradan şöyle kaldıralım. Dediğimiz gibi şu anlık bizlerin tekrardan göstereyim. Çok güzel bir burada yükseliş trendimiz vardı. Buradaki olan yükseliş trendi kırıldı ve yerini düşen trende bıraktı. Buradaki olan düşen trend bizler için baktığımız zaman önemli. Aynı zamanda da hareketli ortalamalarda tekrardan söylüyorum. yüz günlük hareketli ortalama desteğimiz olan da yüz beş buçuk lirada bizler için önemli diğer bir seviye. Eğer yüz beş buçuğun altına gelirsek zaten biliyorsunuz ki psikolojik olarak baktığımız zaman da yüz lira yani iki yüz günlük hareketli ortalama desteği de bizlerin karşısına çıkacaktır. Bu tarz şirketler baktığımız zaman dostlar temel olarak eğer takip etmeniz gerekiyor. Yani hani eğer bu şirkete orta uzun vadeli yatırım yapacaksanız tabii ki de bu şirketleri attığı kaplar olsun, haberler olsun, işte, e, temel olarak baktığımız veriler olsun, bunları takip etmeniz sizler için de önemli olacaktır. Bu T L bazlı bir grafiğimizde. Şimdi bizler gelelim şöyle dolar bazlı haftalık grafiğimize. Dolar bazlı dostlar haftalığa da geldiğimiz zaman bakın dostlar dolar bazlı haftalıkta da bizlerin geçmişte çok güzel şöyle bir düşen bir kama yapımız vardı. Bu kama yapısı bakın dostlar burada direnç, destek, direnç, burada destek ve direnç aralığında oyalanma. Tekrardan bir desteğe geldi. Tekrardan desteğe geldi ve artık kırılımdan sonra çok güzel bir rally yaptı. Hem dolar bazlı hem de T L bazında yüzde yüze yakın bir rally gerçekleştirdi ve ortalama bir doksan, bir dolar doksan sentlerden üç buçuk, üç dolar altmış sente kadar çok güzel bir rally yaptı. Tabii ki T L bazlı grafik kırıldığı takdirde doğal olarak da hani dolar bazlı grafiklere trend baktığımız zaman kırıldı.
Bizlerin tekrardan fiyatlamalarda sert hareketler görebilmemiz ve tekrardan fiyatın trendin devamlılığı anlamında daha güçlü ilerleyebilmesi için dolar bazlı baktığımız zaman üç altmış, kısacası biz bunu üç buçuk dolar diyelim. T L bazında da baktığımız zaman dostlar yüz otuz liranın bizler için önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ha tabii ki yüz otuz liranın kırılımıyla beraber tekrardan ne olacaktır tabii ki dostlarım? Eski zirve olan yüz elli iki lira bandına gideceğiz. Diğer bir taraftan isteyenler burada e, Fibonacci'de kullanabilir. Yani şuradaki olan bu tepe bölgeden, yani yüz elli iki lira zirvesinden şuradaki olan dip bölge olan altmış beş buçuk lira bandına Fibonacci çektiğiniz zaman dostlar buradaki olan seviyeleri takip etmek gerekir. Bakın özellikle Fibonacci biz yüz otuz bir bandından döndük. Bakın hemen zaten yukarıda sıfır nokta yedi yüz seksen altı, yani Fibonacci yüz otuz üç lira baktığımız zaman seviyemiz de zaten burada mevcutmuş. Oranın eğer üzerinde kırılım gelirse ardından eski zirvemiz var yüz elli iki. Zaten sıralı yüz yetmiş beş, iki yüz beş ve iki yüz doksan bir. Tabii ki bunlar orta uzun vadeli olan baktığımız zaman grafiklerdir. E diğer bir taraftan şuradaki olan yatay bir direncimiz, bakın buradaki olan şuradaki yatay direncimizi görüyorsunuz değil mi? Bakın dostlar şu alan, bakın şu alanda bizler için çok güçlü bir direnç bölgesi. Neden? Çünkü geç, bakın geçmişte bakalım. Burası bir defa denenmiş. Bakın iki üç defa burası deneniyor ve tekrardan baktığımız zaman bir kere daha deneyip buradan yine red alıyoruz. Yani baktığımız zaman dostlar buradaki olan sarı yatay alan ortalama yüz otuz ile yüz otuz beş lira band arası bizler için çok ama çok güçlü bir direnç aralığı. Buranın dediğimiz gibi sert bir kırılımı bizleri eski zirve ve yeni fiyatlamalara doğru götürecektir. Sizlerin de yorumlarınız varsa bizlerle paylaşabilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepiniz seviliyorsunuz.